Ölmeyecek mi karı, malımızı yiyek, seni öyle bir yere götürüyorum ki var ya bu.
Hii, Esnaf mı diyorsun la?
Esnaf diyorum kız, dodağına da boya mı çaldık? Tenko karılara dönmüşsün lan.
İyi utandırma beni hasıl sen de.
İyi hadi bak. Ha bak getirdim seni buraya. Şşş.
Efendim merhabalar, merhabalar, merhabalar. Neredeyiz?
Tokat da yok.
Neredeyiz?
Sikruat da yok.
Neredeyiz?
Beni nereye götürdün Allah'ın metinin sözü ne diyor ya biz?
Kız deveciler hanı burası. Dur, dur bağım. Kız bu, her ki sahibi bu ya. Ne kadar güler yüzlü adam. Adam eşikte karşılıyor bak.
Kardeşim hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam. Merhaba.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol. Bacım hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Buldum abi. Hii, anam Pancar Efe. Bura ne kadar büyük lan. Adam kaybolur biliyor musun burada?
Ne belledin şeker hatun? Ben getirdim mi adamı böyle yerlere getiririm işte.
Sen lokumu mokumu nereden biliyorsun lan?
Benim dedem köyde ilk pardon diyen insan. Salak.
O zaman deden canına değsin haydi.
Çocuk kibar olan kız.
Allah keseye bereket versin Pancar Efe. Anam benim kınalı kuzum.
Daha bitmedi.
Hii, anam bir de hediye mi aldın bana?
<laughs> Ne belledin?
Ala ala 5 sırımlık mı aldın? Niye 11 sırımlığını almadın bunu? Allah Allah.
Kız o kaç kağıt senin haberin var mı? Bir memnun edemedim seni, etmeyleme. Şu Sikruat'a getirdim yine memnun olmadın ya.
Dünyanın pancarını sattın. Ala ala bunu mu alıyorsun? Gidiyorum ben hadi.
Nereye gidersen git anam. Benden ırak git de nereye gidiyorsan git. Allah kokulayanların burnu düşsün kokulayanların Allah.
Canmış.
Müdürüm bir dakika bakar mısınız?
Buyurun beyefendi.
Benim hanımla necip tartıştık da sayın müdürüm o tokat odasında kalıyor. Bana başka bir oda verseniz de ben orada kalsam bugün.
Azerbaycan odamız müsait olması gerekiyordu.
Evet, müsait.
Aa, iki devlet bir millet, can Azerbaycan, gitmişem kalmışam. Orada bizim toprağımız sayılır. Hiç fark etmez sayın müdürüm, çok sağ olun.
Bilirsen sen Bakü'yü.
Bilirim.
Kokuş.
Uf lan ne yatak yapmışlar lan Sikruat Otel.
Bu ne? Hii. Anam bizim koyun bütün çamaşırını ha burada yıkarok biliyor musun? Hii.
Vallahi 20 yıldır karıdırdır olmadan bir iyice bir uyku aldım. 20 senedir uyumuyordum sanki. Mağarada yatanlar vardı ya, yedi güzeller mi yedi verenler mi ne, aynı onlar gibiyim. Çok mutluyum ya. Anam telefon bile koymuşlar lo. Alo Murtaza abi, merhabalar merhabalar merhabalar. <laughs> Sabah şereflerin hayrola ay balam.
Hı, Ermeni tohumu. Aynı çarşamba pazarına benziyor bak.
Ne şüpheliyorsun kız?
İyi ha.
Sen de öyle bir diyorsun ki gördüğümüz iş, bu ürküttüğümüz kurbağaya değmiyor. Biz Anadolu insanını bilmiyor mu anam? Biz sevgimizi böyle ecuk herslenerek bağıra çağıra gösteriyor. 10 olmuş, 11 olmuş ne fark eder anam, al şunu tahta hadi adam akıllı ekmeğimizi yiyek. Birlik süzlük çıkartma kız.
Pancar Efe, evimin direği, hanemin orta kolu. Biliyorum ben de senin çok üstüne geldim. Doğru diyorsun, üçü, beşi, onu hiç fark etmiyor. Aza tamah etmeyen çoğu hiç bulamazmış. Ben senden özür diliyorum. Ve senden razıyım. Rabbim de senden razı olsun.
Hadi çaylarımızı dök de içek, gedek işimiz gücümüz var, daha mal melal görülecek. Güllerim gülüyor.